Mücahit camide mi? Yani tövbe haşa Allah affetsin, camide mi kalacağız? Yani tam Balıklı Göl hemen aşağıda. Yürüdük geldik de yani tam tarihi peygamberler şehri de yani camide mi? İstanbul'dan geldik burada mı kalacağız?
Ya tövbe haşa kardeşim, ne camisi ya. Ya gel burada işte, yürü gel ya. Bizi günaha koyma gece gece.
Mücahit çok güzel yerler ya. Bak şurayı görüyor musun? Buraya hacdan gelenler eskiden bu tabelayı asardı yani burası hacı evidir diye. Abi çok tarihi yer ya. Ya bu insan bu sokakta gene tarihe bak ya. Urfa'nın çok güzel bir konağı da dur bakalım nerede var.
Kardeşim yürü, geldik zaten burası. Bak internetten araştırdım, araştırdım. Ondan sonra seksen bir ilde bir araştırma yaptım. Urfalılara sordum, buradaki dostlarıma sordum. Herkes dedi ki İnci Baba konağı var. Oraya o yüzden geliyoruz, gel işte.
Ya kardeşim sokağın güzelliğine bak ya. Tarih kokuyor ya bak ya. Ha burası. Buldum Mücahit. İnci Konağı Butik Otel. Abi buldum. Zile basıyorum.
Oğlum bir sefer bastın yeter. Gecedir insanlar içeride, belki insanlar yatıyordur. Niye rahatsız ediyorsun? Bir sabret, gireceğiz.
Buyurun efendim, hoş geldiniz İnci Butik Otelimize. Rezervasyonunuz var mıydı?
Var abi, nasıl yok ya, ben kıyameti kopardım. Türkiye'ye ayağa kaldırdım. Urfa'ya ayağa kaldırdım. Hadi girelim.
Tabii efendim, buyurun.
Abi çok. Abi ben sana ne dedim yolda? Tuvalete bakacağım. Mesela nasıl bir dönerciye gidersin? Dönercinin ıslak mendili böyle hızlı açılıyorsa kalitelidir. Böyle seni saatlerce uğraşır kaliteli değildir.
Yani sen buranın dışında tuvaletin iyi olduğunu anlayamadın mı?
Abi genel tuvaletine bakacağım. Sağlamsa tutacağım. Gel abi.
Gel girelim.
Genel tuvaletine bakayım.
Bak abi.
Çok haklısınız efendim. Tabii ki. İsterseniz buyurun böyle göstereyim. Genel olarak müşterilerimizin kullandığı e, değişik bir konsepte yaptığımız mükemmel bir tuvaletimiz de var. Buyurun tabii buyurun. Şöyle göstereyim efendim.
Yani Mücahit tuvalete baksana, insan tuvalette kalır. Yani o kovboy filmlerinde böyle bara gidiyor, ikisi de kapı vardı ya.
Sen bavulunu al geç içeride oğlum.
Ama insan burada kalır ya.
Tamam ne tatlı.
Gerçekten muhteşem.
Ayıp oğlum, ayıp ayıp, bizi rezil etme.
Ben bir kullanayım ben. on saniye kullanıp geleyim. on saniye.
Ya yürü diyorum ki kaydımızı yap.
on kullanıp geleyim. Tuvaletim geliyor kardeşim. on saniye kullanıp geleceğim ya.
Bela oldu başıma ya gece gece. Abi sen ödemeyi halledelim biz.
Tabii efendim, buyurun.
Sana zahmet. Ne kadar abi? Buyur abi.
Tabii hocam.
Abi bir de sana zahmet odaları bize göstersen.
Tabii efendim, hemen hemen göstereceğim.
Bu manyak bir çıksın.
Şöyle efendim.
Gel abi.
Abi normalde insan odalara bakar ama ben tuvaletten dolayı ben tutuyorum abi. Neyse parasını verden hesaplaşırız.
Ya yürü gel, bizi rezil et.
Evet. Tamam odalara da bakalım.
Ya odaya bakalım.
Efendim isterseniz ben tanıtımını yapayım.
Buyurun, buyurun.
Şurada odamızın ışıkları mevcuttur.
Evet.
Şurada banyomuz mevcut. Aynı zamanda klozet de vardır isterseniz kullanmak isterseniz. İstemezseniz de mevcut olarak genel olarak kullandığımız tuvaletimiz de mevcuttur. Klimamız var. Televizyonumuz burada mevcuttur. Çift kişilik yatağımız.
Maşallah ya. Ne kadar güzel.
İsterseniz eğer ki ayrı yatmak isterseniz de ayrıyeten şurada ayrı bir yatağımız mevcuttur.
Zaten bu belayla yatılmaz ki. Bu belayla yatılmaz ki.
Tabii efendim. Burada yatağımız da mevcuttur. İsterseniz açıp kullanabilirsiniz.
Dolap var galiba.
Tabii dolabımız da mevcut. Buzdolabımız da var küçük olarak.
Hmm.
Televizyonumuz da burada mevcuttur efendim. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
İsterseniz internete bağlanmak istiyorsanız size internete de bağlayabiliriz.
Olur, olur.
Wi-Fi'miz de var.
Şifreyi alayım ben.
Tabii hemen sizi bağlayayım efendim. Şöyle efendim kullanabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Güzel, çok güzel ya yataklar falan baksana.
Ne yapıyorsun oğlum?
Abi tarih kokuyor.
Boş yapma. Sen ne yapıyorsun? Bu yatağı adam ne diye indirmiş?
Ne yapıyorsun sen de?
Al. Sen burada yatacaksın.
Oğlum birlikte yatardık, koskocaman yatak.
Yok abi. Sen burada yat. Ben sana yatamam. Sen burada yatacaksın.
Tamam bir lavabo, tamam o lavaboyu kullanayım.
Lavabo burada var. Nereye gidiyorsun?
Bu ben tarihi lavaboya gideceğim.
Oğlum ne tarihi? Burada var işte, ne fark ediyor?
Ya kardeşim az önce gittim para vermedim, bu odaya verdim. İki.
Ya oğlum yol yorgunu yeri bırak ya.
Yok abi ben.
Bir dakika tamam git.
La Tamam ne o?
Al. Al. Lavaboda yatacağım. Yer kapıyı açmıyor.
Niye?
Çık yürü.
Yatarım lan, lavaboda yatarım.
Yürü. Çık.
Lavaboda yatarım dur.
Çık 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 gelme.
Lavaboda yatarım kardeşim, yatarım.